Kesilecek sikik? Elon Musk mısın sen amına koyayım? Tesla'da mı kesilecek sikin? Bekle anlatacağım. Aga ne oluyor? Aa geçen E T S'de attım Romanya'da hatırlayayım seni. Çektin çektin kafayı bastım burada paraları hatırlayayım seni hatırlayayım hatırlayayım. Şey ben de şimdi beni babam öyle bir gaza getirmişti ki bak ben bununla büyüdüm amına koyayım. Sünnet olurken işte delikanlı adam şöyle adam böyle adam işte sünnet olmayanın anasını sikeyim formalar mormalar bana babam Revivo forması o zaman Fenerbahçe'de Revivo var I'm Revivo amına koyayım onun formasını aldı işte babam diyor sünnet olmayanı biz sikiyoruz falan filan böyle yangınlar mangınlar ben hastaneye bir girişim var anasını sikeyim babamda bir tane serçeyi bilir misiniz? Murat yüz otuz birin şeyi Murat yüz otuz bir var bir de serçe vardır ama babam da ondan vardı. Bir dur arabayı göstereyim. Top ya serçe. Amına koyayım. Bak şimdi. Bu bu babam da bundan vardı modifiyeli amına koyayım. Aynen. Benim babam da bundan vardı moruk. O zaman. He, tam olarak bu. Zaten benim babam Orhan Gencebay, Ferdi Tayfur hayranı falan amına koyayım. Buradan geliyor herhalde. Neyse oraları çok kurcalamayalım. Ya serçe. İndik arabadan, arabadan bir inişim var. Dedim amını sikti mi dedim doktoru nerede? dokuz yaşındayım küçük de değilim. Çabuk dedim beni dedim sünnet et.
Getirin bana onu.
Amına koyarım dedi. Babam arkadan fişlikliyor benim diyor oğlum diyor. Yanında da komşular momşular nasıl rüzgar yapıyor babam. Benim diyor oğlum diyor korkmaz. Çünkü benden iki gün önce komşunun oğlu sünnet oldu hastanenin anasını sikti yani. Tamam mı? Babam da ona rüzgar yapıyor ya diyor. Bak diyor erkek gördüğü seninki diyor tekerlek bizimki diyor erkek. Ana babam böyle konuşuyor ya anasını sikeyim. Amına kodumu kim varsa önüme çıkın lan diyeyim sünnet olacağım amına koyayım. Dayı neyse. İlk böyle bir sünnet olacağım kapıyı göster dediler buraya geç. Anasını sikeyim hastaneye Polat Alemdar gibi girmişim tam kapıyı gördüm bir tedirgin oldum amına kodum. Orada bir böyle bir aynen orada bir ufaktan çıtırdatıyor yani seni. Diyor ki ya sikeyim falan oluyorsun yani orada he. Arkaya döndüm baba babama bir baktım baba o zaman kapalı alanda amına kodum atmamış da sigarayı hastanenin içinde koymuş ağzına babam amına koyayım. Yandaki komşuya şey yapıyor bak diye amını siktiğim erkek gör falan ya falan yapıyor böyle maşallah falanlar filanlar havada uçuşuyor. Ulan dedim buradan geri dönersem babam dedim beni siker dedim kuvvetli muhtemel bir ihtimal. Geçirdiler beni yatağa dediler doktor geliyor. Gelsin dedim doktora bir baktım doktor herhalde mezarlıktan iki gün izin falan almış amına koyayım bizim doktor. Çünkü doktorun gözlerim ben gördüğüne emin değilim yani. Ben doktora dedim anasını sikeyim bizim dalgaya gelip meme ucuna falan gitmesin yani ben oradayım. Çünkü yani adam diyor doktor babama soyun diyor amına kodumu dedim ben sünnet olacağım ben ben babama diyor ya görmüyor yani. Ya babamla içeride babama diyor soyun o usta dedim ben sünnet olacağım falan herhalde ucuza kaçalım diye midir nedir yani. Neyse chat. Şimdi yattım böyle tamam mı? Yatırttı beni.
Usta bir korku geldi böyle amına koyayım. İlk başta dedi ki uyuş, babam şey dedi. Korkma dedi, şimdi dedi uyuşturacak dedi, eskisi gibi değil dedi amına koyayım. Yumurtanın sarısı gitti çükümün yarısı falan, babam böyle şeyler söylüyor falan filan. Usta ilk önce uyuşturucu bir iğne çıkardı. Anasını sikeyim bak o iğneyi var ya bugün ölü bir tane insana vur. Mezarından zıplamazsa ibneyim bak.
Adam, adam.
Ya Allah tövbe ya Rabbim ya bak bir iğne. Ulan sikim bir santim o zamanlar yani ufacık çocuğum vurdu iğneyle traktör çalışır moruk amına koyayım. Bak Frankenstein'a falan git o iğneyi vur orospu çocuğum kendine gelir ya. Bak yemin ederim sana yani. Bir iğne dedim sen dedim onu ne yapıyor diye kalmadan bana onu bir soktu amına koyayım böyle. Da uyuşması için. Moruk aa dedim ama böyle yani bir acıdı ya acıdı amına koyayım yani. İğne oluyorsun abi ve sıkıntılı taraftan oluyorsun yani iğneyi. Harbiden çok büyük acıdı tamam mı? Ben öyle deyince sizin de amınıza korun falan hemen bir toparlanma aşaması. Komşu var yanımda o iki gün önce oğlu sünnet olan o bir taraftan tuttu. Babam bir taraftan tuttu anasını sikeyim ha ben böyleyim tamam mı? Ulan alttan tekme atmaya çalışayım da nereye atasın alttan tekme amına koyayım yani ha. Vurmaya çok vursam amına koyacağım doktora diyeyim bak sakın aman kardeşim bunlar böyle arbede marbede ben çığlık mığlık atarken aga yandan bir tane siyah ibne çantayı bir açtı böyle amına kodumu. Ama usta çantanın içine bir baktım anamı siksinler ağaç budarsın o çantadakinin içini. Bak sana yemin billah ediyorum yani kalp ameliyatı ya aklına gel böbrek değişti yüz nakli yaparsın aklına gelecek her boku yaparsın. Bir tek çim biçme makinesi yok anasını sikeyim çantada. Dedim ki bu dediğim herhalde amına kodumu belediyede çalışıyor dedim ağaç maaş dedim budayacak dedim. Bunun dedim bizde bir işim yok. Abi ben tabi doktora ama nasıl diplomanı sikeyim, ak kafanı sikeyim, saçının ortasını. Yani sokakta öğrendiğim o zaman zaten sokakta büyümüşüz. Sokakta öğrendiğim bütün küfürleri agaya sayayım, ananın amına meybuz dökeyim. Ananın amını iki bin iki Dünya Kupası'na götüreyim. Yani ananı Nijerya milli takımı kal. Ya agaya ben neler yapıyorum ama var ya.
Adam, adam.
Bırakmayın, bırakmayın amına kodumu. Usta tilkilik düşüneyim bir yanda amına kodum bırakmayacak canım çok yandı o yine de. Dedim bırak dedim çok fena dedim çişim var anamı siksinler dedim suratına işerim amına koyayım. Dedim bunu, bunu duyduktan sonra bir dedim ufuktan dedim ya çıtırdan dedim bozulur bozulur. İbne savaşçı çıktı amına koyayım. Yok ben reis ne korkması. Perçinleniyor. Bak şunu hatırlıyorum ben buna böyle sürekli sövüyorum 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 ya. Bak tam böyle dalgayı tutmuş tamam mı? Dikiş kısmında artık böyle dalgadan dikişleri mikişleri geçiriyor.
Babama döndü şey dedi. Beyefendi dedi. <laughs> Babamın zaten iflas sikilmiş, babam kanter içinde, tamam mı? O, ya babamın ben daha önce hiç öyle görmedim. O benim oğlum kahramandan benim oğlum ipneye böyle türkü söylüyor amına koyayım. <laughs> Tamam mı? Onun aklında şey var, ulan kahvede millete ne diyeceğiz amına koyayım var. Neyse. Abi beyefendi dedi, döndü babama. Oğlunuza dedi söyleyin dedi. otuz yıllık dedi meslek hayatımda dedi hiç dedi bu kadar dedi küfürü bir arada dedi duymadım dedi. Babam da dedi ki şaka yapıyor dedi ya. Şaka yapıyor dedi. Ha, şey ya, ben de ana sikeyim bu duydum ya. <laughs> Babam dedi şaka yapıyor. Ne şakası be dedim, bak kalkayım buradan dedim, seni dedim amına koyacağım dedim. Bak bekle amına koydum. <laughs> Reis bunun bir de bu bana kuruldu şimdi.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Dikişleri geçirdi bu. Sen dedi asıl acıyı dedi şimdi göreceksin dedi. Dikişleri tuttu böyle bir çekti amına koyayım. Bak orospu çocuğun bu yaşandı.
Of.
Kur'an nimet çarpsın. Ama adamın yani bin yedi yüzlerdeki falan ve bütün akrabalarına girdim amına koyayım. Yani küfür gelecekteki melecekteki adama küfür edilmedi. Tek bir zerresi kalmadı. Yani adam hakikaten diyor ben de duymadım diyor. Nereden biliyor bu çocuk bunları diyor amına koyayım.
Ya abi bu pezevenk sana iğne falan vurmadı mı ya?
Ya niye pezevenk vurdu? Vurdu da ben iğneyi yedikten sonra o hale geldim zaten. Pezevenk ne diyorsun oğlum adama amına koyayım? Ben dokuz yaşında sövmüşüm, sen yirmi beş yaşında sövüyorsun. Adam mesleğini yapıyor amına koyayım ya. Allah Allah. Neyse abi bir çekti böyle şeyi, orada zaten bir acı amına koyayım. üç gün sonra düğün. Takılar geldi. Babamın battığı döneme denk geldi amına koyayım. Takı paraları da gitti. Ben hiç öyle şeyler görmedim yani. Hep bizim göte giriyordu cep. Aynen ya acıyor tabii be kardeşim. İrfan Tino iyi yayınlar kral, sana ve ekibe selamlar, nasılsın demiş. Sağ ol hocam, hoş geldin, sen ne yapıyorsun? Aga ben sokakta gezenler var, onlara ayar oldum. Neden ayar oldum reis sokakta gezenlere? Yasemin ikinci ayın kutlu olsun.
Koronadan dolayı mı acaba?
Abi tamam da yani e, ben de bugün açık konuşacağım. Kerem Bürsin'e ayar oldum.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ben bugün